Haberin olsundan mutlu akşamlar arkadaşlar. En güzel haberler ve en yeni gelişmelerle karşınızdayız. Önce bir takvim yaprağımıza bakalım. Sonra hemen başlarız. Takvim yaprağımıza baktığımızda 1538 yılında bugün Barbaros Hayrettin Paşa komutasındaki Osmanlı donanmasının Preveze Deniz Zaferi'ni kazandığını görüyoruz. Ayrıca bugün Deniz Kuvvetleri Günü arkadaşlar. Doğa takvimimiz ise gündüzlerin kısalmasının 3 dakika olduğunu söylüyor bizlere. Evet, bültenimize sirk sanatçılarının harika gösterisiyle başlıyoruz. Mardin'de 13 ülkeden 70 sirk sanatçısı gösteri yaptı ve görüntüler izlemeye değerdi. Yeteneklerini sergilemek için Mardin'de bulunan 13 ülkeden 70 sirk sanatçısı Mardinlilere unutulmaz bir akşam yaşattı. Tabi böyle bir etkinliği en çok kim sever? Tabii ki Mardinli arkadaşlarınız. Bütün gösteri boyunca yüzlerinden gülümseme ve şaşkınlık eksik olmadı. Sanatçılar yeteneklerini sergilerken Mardinlilerden de bol bol alkış aldı tabii. Bu arada sirk gösterisinin 4 gün süreceğini de haber verelim. Duyduğumuza göre Mars'ta su bulunmuş. Yıllardır devam eden araştırmaların ardından böyle bir sonuç elde edilmesi gerçekten çok sevindirici. Böylece kızıl gezegende yaşam olma ihtimaline ilişkin umutlar tekrar yeşermiş oluyor. Mars'ta keşif gezisi yapan Curiosity robotunun aldığı örnekler Mars'ın yüzeyinde yaklaşık %2 oranında su bulunduğunu göstermiş. Örnekleri inceleyen ve Mars'ta su bulunduğu sonucuna varan bilim adamları gezegende bu kadar yüksek oranda su bulunmasının heyecan verici olduğunu söylemiş. Mars'ın bugüne dek kutup bölgelerinin dışında çok kuru bir çöl olduğunu sanıldığını belirten uzmanlar, kızıl gezegende bulunan suyun gezegenin tarihi hakkında da bilgi vereceğini umuyor.
Gençlik ve Spor Bakanlığı Eğitim, Kültür ve Araştırma Genel Müdürlüğü'nün size bir müjdesi var arkadaşlar. Kitap okumayı, masalları, öyküleri çok seviyorsanız, hele bir de öykü yazıyorsanız tam size göre bir yarışma düzenleniyor. Genç Kalemler Hikaye Yarışması'na son başvuru tarihi 22 Kasım saat 17. Dereceye giren eserlerse kitap haline gelecekmiş. Ayrıntılı bilgi www.gsb.gov.tr adresinde.
Evet, öykü yazmayı seven arkadaşlarımıza duyurulur diyoruz. 22 Kasım'a kadar www.gsb.gov.tr adresine başvurabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi de sırada büyükler için haber bülteni var. Desek de inanmayın arkadaşlar, bu sadece sizin için hazırlanmış bir haber bülteni. Peki ama yetişkinler için hazırlanan haberleri de seyretmekten keyif aldığınız oluyor mu hiç? Oğuzhan abiniz bu konuyu derinlemesine inceledi. İşte detaylar.
Haberin Olsun araştırmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu sefer de aklımıza takılan konu şu oldu. Büyükler için haber bültenleri acaba küçük arkadaşlarımızı da ilgilendiriyor mu? Onlar bu haber bültenlerini izliyor mu? İzledikleri zaman da etkileniyor mu? Bunu merak ediyoruz. O yüzden 100. Yıl Mustafa Kemal İlkokulu'na geldik ve arkadaşlarımızın görüşlerini alacağız. Aral, büyükler için olan haber bültenlerini izliyor musun?
İzliyorum.
Peki neden izliyorsun?
Dünyadan haberdar olmak için.
Peki orada seni etkileyen şeyler oluyor mu?
Oluyor.
Olumsuz etkileyen neler oluyor mesela?
Mesela bazen rüyalarıma giriyor. Bazen üzülüyorum o insanlar için.
Yaşıtların için olan haber bülteni ile büyüklerin haber bülteni arasındaki farklar nelerdir?
Mesela normal haberlerde hep kavga falan oluyor ama çocuk haberlerinde hep normal, hep kavga olmuyor.
Büyüklerin haber bülteni biraz böyle korku gibi şeyler oluyor. Akşamları kabus olarak rüyalarıma giriyor.
Büyüklerin izlediği haberler bazen etkileyebiliyorum ama bazen komik de oluyor, böyle hayvanlar falan oluyor ama Haberin Olsun daha eğlenceli.
Büyüklerin haberlerini izlerken bazen etkileniyorum.
Benim annemle babamın izlediği haberler daha çok şey, yani daha böyle şey sıkıntılı, rüyamı etkilemiyor ama biraz sıkılıyorum. Haberin Olsun daha eğlenceli, böyle daha komik geliyor, daha eğlenceli geliyor bana.
Annem ve babamın izlediği haberleri bazen izliyorum. Bazen de çok böyle kötü şeyler oluyor. Ben de izleyemiyorum yani.
Büyüklerin haber bülteni bazen arkadaşlarımızı kötü etkileyebiliyor. Dünyadan haberdar oluyorsunuz ama maalesef bazı kötü haberlere de maruz kalabiliyorsunuz. O yüzden galiba en uygunu yaşınıza uygun bir haber bülteni izlemek. Ama tabii ki biz ne desek boş, en iyisi bu konuyla ilgili bir de uzman görüşü alalım.
Uzman pedagogumuz Elif Kocaerol bu konuda bizleri şöyle uyarıyor. Televizyon izlerken yanımızda denetleyen bir yetişkin yoksa kendi kontrolümüzü kendimiz yapmalıyız. İzleyeceğimiz şeylerin yaşımıza uygun olmasına da dikkat etmek çok önemli. Yetişkinler için hazırlanan haber bültenleri yaşımıza uygun olmadığından izlemekten kaçınmalıyız. Bunun nedeni ise haber bültenlerinin içerdiği görsel şiddet ve korku öğelerinin ruhsal gelişimimizi olumsuz etkilemesi. Ayrıca olumsuz bir düşünce yapısı geliştirmemize de neden oluyor. Bu uyarılara kulak asmak gerekiyor arkadaşlar. Zaten sizler için hazırlanan harika bir haber bülteni varken başka bir bülten izlemenize gerek yok. Haberin olsun izleyin, hem her şeyden haberiniz hem de sağlıklı bir ruh haliniz olsun.
Ve şimdi de bültenimize eğlenceli bir haberle devam ediyoruz. Bakalım internette izlenme rekorları kıran videomuzda bugün neler neler oluyor. Evet arkadaşlar, akıllı dostumuzu tebrik ediyoruz ve kitap kurtlarını ekran başına çağırıyoruz şimdi. Çünkü sırada haftanın kitapları var.
İlk kitabımız İthaki Yayınlarından çıkan Kayıp Şey. Kayıp Şey kendini arayan bir çocuğun hikayesi. Bir gün kahramanımız sahilde şişe kapağı toplarken tuhaf görünüşlü bir yaratıkla karşılaşıyor. Gündelik hayatta kimsenin önemsemediği ve hatta farkına bile varmadıkları bu kayıp yaratığın nereye ait olduğunu bulmaya çalışıyorlar. Pek çok ülkede yayımlanan ve çocuklar kadar büyüklerin de ilgisini çeken bu başyapıt en temel felsefi sorulara cevap arıyor. İkinci kitabımız Aylak Kitaplar'dan çıkan Büyük Sözcük Fabrikası. Öyle bir ülke varmış ki arkadaşlar, orada yaşayan insanlar neredeyse hiç konuşmazlarmış. Bu Büyük Sözcük Fabrikası'nın ülkesiymiş. Bu garip ülkede sözcükleri söyleyebilmek için onları satın almak gerekiyormuş. İnsanların konuşmak için sözcükleri satın alması gerektiği bu ülkede macera sizi bekliyor. Son kitabımız ise Can Çocuk'tan çıkan Su Kardeşler. Süleyman Bulut'un sizler için kaleme aldığı bu güzel eserde kardeşliğin sıcacık öyküsünü okuyacaksınız. Altı kardeşin dayanışması sizi çok etkileyecek.
Hafta sonu da geldi çattı. Hafta sonu ne yapmayı düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yapılabilecek en güzel etkinlikleri sizin için topladık. İşte etkinlik rehberi.
11. Geleneksel Seban Elma Festivali bu yıl 5-6 Ekim tarihlerinde gerçekleşecek. Çam ağaçları arasında saklanmış gölleri, yaylaları, kayak merkezi, fosil ormanı ve tarihi kaya evleriyle Bolu ilimizin bu şirin ilçesini gezebilir ve lezzetli elmalardan tadarak ailenizle beraber keyiflice vakit geçirebilirsiniz. Antalya Devlet Opera ve Balesi sahnesi 2013-2014 sanat sezonu sizler için hoş sürprizlerle devam ediyor arkadaşlar. Haydi Çocuklar Opera'ya sezonun en dikkat çekici eserlerinden biri. Renkli, eğlenceli ve aynı zamanda eğitici bir özelliğe de sahip olan bu eseri 9 Ekim Çarşamba günü saat 12'de Antalya Haşim İşcan Kültür Merkezi sahnesinde izleyebilirsiniz. Güzeller güzeli Rapunzel öyle iyi yüreklidir ki onu büyüten cadı kimseler görmesin diye erişilmez bir kuleye hapseder. Acaba Rapunzel cadının hapsettiği kuleden kurtulup özgürlüğüne kavuşabilecek mi? Bu keyifli oyun 5 Ekim Cumartesi günü saat 12'de Kozyatağı Kültür Merkezi Gönül Ülkü ve Gazanfer Özcan sahnesinde sizlerle.
Evet, şimdi de günün gazetelerine bir göz atalım. Gelsin bakalım seçmece küpürlerimiz. Evet, ilk haberimizle hemen başlıyoruz. Günde bir bardak meyve suyu içmemizi öneriyormuş uzmanlar. Evet, uzmanlar vitamin, antioksidan ve mineral açısından zengin olan meyve sularından günde bir bardak içilmesinin bizi hastalıklara karşı daha dirençli yaptığını söylüyor arkadaşlar. Ama doğal meyve suyu tabii ki. Şimdiden afiyet olsun diyoruz. Ve sıradaki haberimize geçiyoruz hemen. Özel arkadaşlarımız dördüncü kez buradayız diyecek. Down Sendromu Derneği kuruluşunun 4. yılında dördüncü kez biz buradayız demek için 29 Eylül'de saat 15'te Şişli'de bir AVM'nin önünde toplanacakmış arkadaşlar. Duyduk duymadık demeyin diyoruz. Ve son haberimize geçiyoruz hemen. İyiliğin filmi yazıyor. Hemen okuyorum. Kızılay İstanbul Şubesi'nin iyilik için kısa bir ara sloganıyla düzenlediği kısa film yarışmasında iyilik ve yardımlaşmanın filmi çekilecekmiş. Kısa film yarışması için başvurular 15 Ekim'e kadar devam edecekmiş. Haberlerimiz bitti ve sırada hava durumu var. Hava durumuna şöyle kısaca bir göz atalım. Ardından da yayınımıza katılacak muhabirimizle konuşacağız.
Marmara bölgesi bulutlu. Ege bölgesi parçalı bulutlu. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Karadeniz bölgesi yağmurlu. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Akdeniz bölgesi bulutlu.
Ve bugünkü hava durumu muhabirimiz Doğu Anadolu bölgesinden olacak arkadaşlar. Hattımızda şu anda Van'dan Rabia Yakın var. Rabia'cığım merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ediyoruz. Sesini duyduk, daha iyi olduk Rabia'cığım. Hemen sormak istiyorum. Van'da havalar nasıl? Bize biraz hava durumunu anlatır mısın?
Van'da hava bugün güneşliydi yani.
Hı hı.
Hoş bir havası vardı. Ara ara bulutlar çıkıyordu. Yani hava değişikliği oluyordu. Ama hoştu bugün hava.
Bugün hava hoştu. Peki son günlerde nasıl hava? Hava sıcaklığı değişti mi? Nasıl oluyor mesela gün içinde?
Evet, son günlerde
Hı.
yavaş yavaş şey oldu yani. Bulutlar çıktı, hava yağmurlu olmaya başladı.
Ara ara güneş yüzünü gösteriyor, ara ara bulutlar çıkıyor, bir yağmur yağıyor, bir hava sıcak oluyor, bir serinliyor. Bu şekilde mi?
Evet.
Değil mi? Evet, biz de bu hafta Rabia'cığım bu konuyu konuşmak istiyoruz. Hava değişimini ve ne önlemler alınması gerektiğini konuşacağız. Öncelikle tabii ki artık sonbahardayız ve havalar değişiyor. Kışa hazırlık yapıyoruz. Bir de hastalık havaları ne yazık ki, değil mi? Bağışıklık sistemimiz düşüyor böyle değişen havalarda ve daha çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet.
Sen nasıl önlemler alıyorsun hastalanmamak için? Nelere dikkat ediyorsun?
Ben hastalanmamak için artık soğuk içecekler içmiyorum. Dondurma türü şeyler yemiyorum. Kalın giyiniyoruz yani meyve sebze bol tüketiyorum.
Harika.
Yani o kadar.
Evet, çünkü mesela yaz artık uzun bir dönem, işte soğuk içecekler içtik, dondurmalar yedik ama artık bir anda havalar serinledi, değil mi? O yüzden soğuk içecekler içmemeliyiz. Hele terliyken hiç içmemeliyiz, değil mi? Terlememeye de özen göstermeliyiz.
Evet.
Dediğin gibi beslenmemize de özen göstermeliyiz. Meyve sebze ağırlıklı beslenmeliyiz, vitamin almalıyız. Özellikle bağışıklık sistemimiz düştüğü için mevsim değişimlerinde. Bunun dışında da dışarı çıkarken de mutlaka tedarikli olmalıyız. Yanımıza bir hırka, bir ceket almalıyız, değil mi Rabia'cığım?
Evet.
Evet, çok doğru. Peki ben son olarak şunu sormak istiyorum. Genelde böyle arkadaşlarımız hastalandığı zaman bazen şöyle bir şeyler olabiliyor. Doktora gitmek yerine böyle kulaktan dolma tavsiyelerle ilaç kullanan arkadaşlarımız olabiliyor. Doktora gitmeden ilaç kullanımı hakkında ne düşünüyorsun? Sence doğru mu?
Bence doğru değil. Çünkü doktora gitmeden ilaç kullanmak iyi bir şey değil. Yan etkileri olabilir. O ilacın bize karşı alerjimiz olabilir.
Hı hı.
Ve belki de ilaç bize iyi gelmeyecek, değil mi?
Yani evet, doktora danışmalıyız.
Doktora danışmalıyız, doktorun söylediklerini yapmalıyız. Böyle eşin dostun kulaktan dolma bilgilerle hareket etmemeliyiz.
Evet.
Hastalığımızı ciddiye almalıyız, değil mi Rabia'cığım?
Hı hı. Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum yorumların için ve kendine çok dikkat et diyorum. Özellikle de bu hava değişimlerinden dolayı tekrar görüşmek üzere diyorum Rabia'cığım. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, bizler de bültenimizin sonuna geldik. Bizlere 0212 381 12 25 numaralı telefondan biliyorsunuz her zaman ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimiz de biliyorsunuz haberinolsun@trt.net.tr ve bu arada 30 Eylül Pazartesi gününden itibaren yayın saatimiz değişiyor. Bültenimiz 20.40'da başlayacak arkadaşlar. Duyduk duymadık demeyin diyoruz. Ve bu akşam da sizlere TRT Çocuğun beğeniyle izlenen çizgi filmi Leylek Kardeş'le iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız TRT Çocuk'ta görüşmek üzere. Hoşça kalın.